Dilan, hadi artık bir şeyler ye.
Hiç canım istemiyor ki Baran.
Ama olmaz ki böyle. Biraz zorla kendini. Bak Akif'le Berfin gidip uğraşmış almışlar o kadar sağ olsunlar. Onların hatırına ye bari. Ayıp olmasın.
Baran, ben uğursuzluk mu getiriyorum? Gittiğim her yere bela mı çekiyorum?
Nereden çıktı bu Dilan? Neden böyle bir şey söyledin şimdi?
Ya şu yaşadıklarımıza baksana. Neler geldi başımıza. Şimdi de Çınar. Kendimi affedemiyorum. Affedecek de bir yanım yok zaten.
Sakın güzelim. Sakın bir daha böyle bir şey söylediğini duymayayım. Sen insanların hayatına bela değil, huzur getirirsin ancak. Mutluluk getirirsin. Benim hayatıma getirdiğin gibi. Ailemin hayatına getirdiğin gibi. Çınar'ın hayatına da bir mucize gibi girdin. Çınar senin sayende mutluluğu tanıdı, neşeyi tanıdı, sevildiğini hissetti. Baksana, gözünü açar açmaz annesinden babasından önce seni sayıkladı.
O halde bile beni düşünüyor, farkında mısın? Ben üzülmeyeyim diye iyiyim diyor.
Çınar hassas bir çocuk. Ve o hassas kalbinden geçenleri senin anladığını görüyor. Bir başkalarına olan bakışlarına bakıyorum. Bir de sana olan bakışlarına. Her şey o kadar belli ki. Sen Çınar için bir mucizesin. Çınar onun hayatına girdiğin için çok şanslı. Ve bence o da bunun farkında.
Kendimi suçlamayayım diye bunları söylüyorsun, biliyorum. Ama Çınar'ın çok hassas bir kalbi olduğu konusunda haklısın. O çok başka bir çocuk.
Çınar'ın o hassas kalbinde senin bambaşka bir yerin olduğu konusunda da haklıyım ama.
Bak göreceksin. Her şey düzelince Çınar'ın mutluluğu kaldığı yerden devam edecek. Seninle. Senin sayende.
Herkesin içinde bu ne rahatlık anneciğim ya. Yok ilacı vermemişsin, yok bilmem ne. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Dilan Hanım beni tanımıyor henüz. Kolay lokma olarak gördü. Ama ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Verdiğim ilacı Çınar'a içirmemişsin.
Tarık! Nereye hayatım?
Yalan söyleyip söylemediğine bakmaya.
Dur kızım dur, dur. Sakin ol. Heheleri üstünde. Bırak.
İyi de anneciğim ne yapayım? Ben burada elim kolum bağlı duramam ki.
Telefondan hızlı gidecek değil ya. Ara Hasibe'yi, o halleder. Döker 2 dakikada.
Vallahi çok doğru.
Buyur hanımım.
Hasibe, <clears throat> şimdi beni iyi dinle. Git Çınar'ın odasındaki ilaçları al. Birazını azalt.
Nasıl azaltayım hanımım? Tuğba, çabuk çık Çınar'ın odasından şurubu al gel. Çabuk.
Hasibeciğim, bunda anlaşılmayacak ne var? Al ilacı lavaboya falan dök gitsin işte. Hadi ama Allah aşkına ya.
Baş üstüne hanımım. Tuğba'ya da laf söyle, bekle de gelsin. Hay Allah.
Niye istemiş ilacı anne? Doktor mu sormuş?
Yok, Ceyda Hanım öyle istedi. Bir ölçek dök. Dök çabuk kimse görmeden. Çabuk.
Nereye dökeyim anne?
Lavaboya dök çabuk kimse görmeden. Çabuk. Kimse görmeden.
Ya, ay inanmıyorum. İlacı vermedi. Böyle tutuştu tabii. Şimdi lavaboya dökün diyor. Çocuğu orada can çekişirken kendi suçunu kapatmaya çalışıyor hala.
Bu nasıl bir anne ya?
Tuğba, karışma sen işlerine. Ne diyorlarsa o. Dök çabuk, hadi çabuk.
Nasıl karışmayayım anne? O kadar vicdansız bir kadın ki kayıtsız kalamıyorum. Sen mesela döverken bile severdin beni. Ben bir kere Çınar'ın başını okşadığını görmedim. Dilan Hanım bile ondan daha çok sarıp sarmalıyor. Hastaneye bile o yetiştirmiş. Bizimkine kalsa oho.
Ay Tuğba, bir iş buyurdum, bir araba laf işittim. Aç da dök şu şurubu biraz. Çabuk, acele et. Kimse görmeden, çabuk.
Bırakın. Kimse dokunmayacak o ilaca.
Çınar'cığım bak çorbanı da içmedin. Hadi en azından birazcık yoğurt ye.
İstemiyorum.
Ama yemezsen iyileşemezsin.
Dilancığım, müsaadenle bir de ben şansımı deneyeyim. Evet. Evet küçük adam. Söyle bakalım. Sen hızlı bir yarış pilotu olmak ister miydin?
İsterim tabii.
Ama biliyor musun? Ancak çok güçlü çocuklar yarış pilotu olabilir. Güçlü olmak için de yemek yemen lazım. Hala istiyor musun yarış pilotu olmayı? O zaman kocaman aç ağzını. Uçak hangara yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Aferin. Bir uçak daha yaklaşıyor. Hangara girmek için. Aferin.
Bir uçak daha geliyor. Geldi. Çınar sen biliyor musun? Dilan da hastalandığında ona da bu şekilde yemek yedirmeye çalışıyorum. Ama sen daha iyisin. Dilan'ın pilot olma şansı yok.
Aşk olsun. Bana hiç bunları söylemedin.
Ama pilot olmak istiyorsan yine de vazgeçme tabii.
Çınar istiyormuş. Biz de beraber yer, beraber çalışırız. Değil mi Çınar'cığım?
Siz aşık mısınız?
Belli oluyor mu öyle?
Böyle olunca aşık olunuyor değil mi?
Nasıl olunca?
Böyle birbirine bakarak gülerek konuşunca.
Evet çok aşığız. Aç ağzını aç. Aç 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 aç.
Çınar?
Delikanlı.
Ne oldu?
Keşke boyama kalemim olsaydı, hep yapmak sıkıcı.
Ama bunun için üzülünür mü hiç? Bence buranın yakınlarında bir kırtasiye vardır.
Hı hı.
Ben şimdi giderim, sana boyama kalemi de alırım, resim defteri de alırım, gelirim.
Ben hallederim.
Siz devam edin. Nasılsa bu konuda benden daha başarılısın. Benden temkinli olduğun da doğru.
E öyle. Peki. Biz devam edelim o zaman.
Afiyet olsun.
Uçak yaklaşıyor. Hızlı pilot olacak benim aslanım. Değil mi? Bir sürü uçak olacak. Aferin. Hadi bu uçak da gelsin.